Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki. Bugün daha önce yapmış olduğumuz bir uygulamanın ikinci videosunu çekeceğiz. Arılarda peteklerin bozulmaması için mum güvesiyle mücadelede portakal kabuğunu kullanmıştık. altı Şubat'ta bir e, uygulama yapmıştık. Yaklaşık iki buçuk aylık bir süre geçti. Bakalım bu süre içerisinde e, peteklerimizde herhangi bir güvelenme olayı söz konusu mu? Hep birlikte bakalım. Kovanlarımız buradaydı. Her katın üzerine kurutulmuş portakal kabuklarımızı koymuştuk. Ardından da katları üst üste yerleştirmiştik. Aynen bu şekilde. Şimdi buradan şunu söyleyebilirim. Mart ayında sönen kovanımın e, peteklerine bu uygulamayı yapmadım. Onlarda güvelenme oldu. Bunu ilk, ilk defa açıyorum. Hiç açmadım. Bugüne kadar havalar da ısındı. Bugün yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz derece bir sıcaklık var.